Gol, gol! 13. dakika. Hakan Şükür! Hakan Şükür! Hakan Şükür! Galatasaray 1-0 önde. Galatasaray 1-0 önde. Harikasın. Hakan top bekliyor. Ceza sahasına. Arif vurdu kafayı dışarıya. Hakan yükseldi Arif'e doğru. Arif'ten Hakan Şükür'e. Hakan Şükür şimdi Arif'e. Arif döndü. Arif son anda kaleme. Hacı geldi. Hacı yerden Radebe. Radebe. Hakan Şükür'ün müthiş kafası. Taffarel. Bowyer. Sol kanat Ergün. Arif Hakan. Ergün. Arif Nigel Martyn. Hakan'a Hakan vuramadı. Capone. Top çekti, vur, gol! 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 Capone! Capone! İşte bu kadar. Galatasaray 2-0 önde. Galatasaray 2-0 önde. Galatasaray 2-0 önde. Bülent yapma. Bridges. Taffarel çok kritikti. Ve dışarı gitti. Dışarı gitti. Capone. Kewell topu alan oyuncu. Bowyer yanında Kewell. Birebir de çok başarılı. Kewell sert vurdu dışarıya. Arif, Hakan Şükür. Bir kafa kaleci Martin. McPhail. Bir kafa dışarıya. Kewell. Fatih Terim ayakta, heyecan içinde. Bekledi Emre. Hakan Şükür ortada. Emre kaleye baktı. Emre şimdi vurdu, Radebe'nin kafasına çarptı. Korner. Bülent iyi kapattı şu anda. Açı daraldı. Bir ortada. Kewell indirdi. Cezası orada vurdurmamak lazım dışarıya. Dışarıya gidiyor McPhail. McPhail. Hart Kelly. Sert baraja vurdu. Dışarıya, dışarıya, dışarıya. Hakem korneri veriyor. Çok iyi. Top Leeds yarı sahasında kalsın. Zaman geçsin. Her şey bitsin Leeds için ve Leeds İstanbul'a goodbye desin. Galatasaray 2, Leeds United 0. Bir zafer daha İstanbul'da.
Fatih.